Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber çağtu Shorts videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların devam gelsin istiyorsanız beğeni tuşuna basabilir ve kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan Shorts videolarını izlemeye
Bağır durmamışıq, vurulur plan. Ay kıvrılan ilan bir kartalım bakır inan. Kan kokusu gelir güman
Böyle bir edit yapmış. Kimseyi sevmek zorunda değilim. Boş yorumlarınızı kendinize saklayın demiş.
ki sığmır bırak
Ç T W dört Meli.
korkular. Bizde
Yani herkesin görüşü farklı olabilir arkadaşlar. Saygı duymak lazım. dokuz dakikada.
Söylesene.
Ben hiç bilmiyorum.
Her şeyi Çağtu'ya bağlamanız.
Etkiler herkesin, nefesi keser kesin. Benim herkesi, o da benim herkesim. Serseri bir çocuğum, o ise prensesim. Bana
Dale tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la
Asya karakteri can.
Ne dedi?
Dale tu cuerpo alegría Macarena.
Arkadaşlar her şeyi ona bağlamayın.
Asya karakteri canlandırıyorum. Telefon bağımlısı internet.
Telefon bağımlısı olduğumu zaten biliyorsun.
Var farkına kral tek kişi. Bas damarına görünecek dişi. Masa başı çalışamam, elebaşı benim.
Asya karakteri.
Evet.
En sevdiğim tatlı. Birinin ismini söyleyecektim ama söylemiyorum. Vazgeçtim.
Olanın yeni TikTok videosu demiş. Kim arkadaşlar bu yanındaki, tanımıyorum. Hadi bakalım.
Alors.
Leya'nın gülüşü her şeyi anlatıyor demiş. Olayı anlamayan ben. Evet.
Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Gözlerim cam gibi, aynen öyle. Aynen öyle.
Oğlum Leya'ya diss değil, kız istediğini gelebilir. Aynı şekilde Tuana da istediğini gelebilir. Sadece arkadaşlar bu kızlardan ne istiyorsunuz? Leya da çok iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tuana da, yani böyle editler yapmayın. Tam sevmiyor olabilirsiniz. Bir insanı, bir insanı sevmek zorunda değilsiniz zaten. Yani bu saygı duyulacak bir şey. Ama kötü videolar, kötü yorumlar falan filan yapmayın. Bence. Evet.
Kim bu Çağtu kim? Çağtu mudur nedir?
Benim kardeşim o, kardeşim.
Gerçeği söyle.
Bu ne oğlum? Bu bence edit arkadaşlar. Sağ taraftaki başka bir şey söylüyor, sol taraftaki başka bir şey söylüyordur. Evet, videonun devamı gelsin istiyorsanız beğeni tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilirsiniz. Tozkoparan İskender edit videolarını izleyip tepki vermiştik. Bu videolara giderek tepkilerimi izleyebilirsiniz. Kaçtım ben, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.